Değerli arkadaşlar, güzel bir pazar gününden herkese merhaba. Bilindiği gibi geçen hafta ki gündemin başında gelen CHP Genel Merkezi'ndeki basın açıklaması yapılan bölümdeki arka fondaki Türk bayrağının kaldırılması. Bizzat ben de biliyorum, uzun yıllardan beri arka fonda siz de basın açıklamalarından görüyorsunuzdur Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3 Türk bayrağı, 3 de CHP flaması vardır. Bu uzun yıllardan beri orada aynı fon mevcuttur. Neydi o? Nuşirevan Elçi. Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanıymış. İsmi de bir hoş. Vereceği bir röportajda biliyorsunuz arka fondaki Türk bayraklarını tamamen kaldırmasıydı. Şimdi arkadaşlar, geçmişte biliyorsunuz reis sık da daha hala kullanıyor Cumhurbaşkanımız. Ezanı indirtmeyeceğiz, bayrağı indirtmeyeceğiz diye bir söylevde bulunuyor mitinglerde ve Cumhuriyet Halk Partililer koro halinde yine her zaman yaptığı gibi alaycı alaycı alay ediyorlar. Alay ediyorlar. Demek ki alay edecek bir şey söylemiyormuş, değil mi? Bayrak iniyormuş, değil mi? İndiriliyormuş, değil mi? Hem de kim tarafından? Cumhuriyet Halk Partisi tarafından bayrak indiriliyormuş demek ki, değil mi? Alay edilmeyecekmiş demek ki, değil mi? Ciddiye alınacakmış demek ki Cumhurbaşkanı. Ve biz de ciddiye alıyoruz artık Cumhurbaşkanımızı bu durumda. Allah korusun kaza bela bir iktidara gelseniz siz ezanı da susturmayacağınız ne malum. Bayrak bir insan, bayrak bir ülkenin son şeyidir arkadaşlar, noktasıdır. Yani bayrağı, Türk halkının bayrağına dokundun mu kıyameti koparır. Bunu 100 yıl önce, 70 yıl önce, 80 yıl önce Türk bayrağına dokunan işgal kuvvetlerinin başına gelenleri biliyorsunuz. Allah ne verdi? Çapayla, kürekle, kazmayla işgal kuvvetleri kovup bayrağı en yüksek göklere diken bu Türk milletine yapılan bu hakaret hiçbir zaman, her zaman karşılığını bulacaktır. Hiçbir zaman Türk milleti tarafından affedilmeyecektir. Atatürk'e hakaret ettiniz, Atatürk'ü aşağıladınız, tövbe aşağı. Biliyoruz Türk milletine yoklama çektiniz ama ses gelmedi diye haddinizi aştınız. Bence haddinizi bilin. Vatan, bayrak, Atatürk, Türk milletinin kırmızı çizgi, beyaz çizgi ben anlamam. Şat damarıdır. Evet, Türk milletinin bayrak, vatan şat damarıdır. Biraz haddinizi aşıyorsunuz. Bence haddinizi bilin.